Seninki zaten direkt yani penguenlerin içinden gelen bir hoca seninki.
Beyler az önce bir hacklenme problemi yaşamışız. Ben yeni fark ediyorum. Onu yarım saattir konuşuyordum. Boşuna konuşmuşum. Başka bir herif gelmiş benim yerime konuşuyormuş, evet.
Ne? Bir dakika. Nasıl ya?
O maskeliyi ben sandınız siz herhalde.
Aa.
Hayda.
Roleplay yaptığımı falan düşündünüz.
Bir dakika, bir dakika kanka. Kirito'nun yazdığını oku be. <laughs> Anonymous maskesi.
<laughs> Annenin maskesi güzelmiş ama.
<laughs> Abi chatte bir tane kafası güzel olmayan insan yok şu an ya. Yemin ediyorum bak.
Bu arada arkadaşlar az önce bizim benim yan odada ekibim var. Bizim yayına ddos atılmasını falan önlüyor bu ekip. 7 kişilik bir ekip. Hepsine ayda 700 liradan maaş veriyorum. Hemen IP'yi buldular.
6 kişilik bir dakika.
12 yaşında bir çocuk bize bu şeyi atan. Evet.
Can yanlışın var.
Ben tamamıyla ifşa edeceğim.
Yanlışın var. 6 kişilik ekip kişi başı 666 lira maaş veriyoruz lütfen. Birine en son ölmüştü hatırlarsan.
Ya o senin kendi ekibin kardeşim yani. Ne yapayım ben senin ekibinin maaşını? Ben zaten burada ddos yemişim, hack yemişim.
Ayıptır.
Sinirlendirme beni.
12 yaşında çocuk. Ddos atıyor ya.
12 yaşında çocuk.
İşi gücü yok.
Ddos atıyor.
Koskoca adamları trollüyor.
İşi gücü yok. Orospu çocuğunun. Ben dava savcılığa da vereceğim onu ama ondan önce ben burada bir ifşa edeceğim onu, bekleyin. Nerede o çocuk?
Kerem'e fotoğrafını açacak.
Abi baksana.
Rezal'ın Kerem'e fotoğraf geliyor kanka.
Ben ifşa edeceğim o herifi ya. Şerefsiz çocuk. Pardon, 12 yaşında değilmiş bu arada. Yeni bilgi geldi bana arkadaşlardan. 14 yaşındaymış arkadaş. Hemen.
<clears throat> Kaya yine direkt döktürdü kanka. Illuminati'nin bir gözü var. Demek ki KFC Illuminati confirmed. Abi.
Hepsi yükle. Şu an yayına hacklenen arkadaşın fotoğrafını veriyorum abi.
Batu bir ayağa kalk.
Hackleyen çocuk bu. 14 yaşında çocuk ya. 14 yaşında çocuk. Utanmıyor musun?
Alper hoş geldin.
İşin gücün yok mu? Yayına verdim çocuğun fotoğrafını. Bu nedir ya? Bu ne hadsizlik ya? Bu ne hadsizlik abi? Git sen liseni oku arkadaşım. Yayına verdim. Bizim evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yayını hackleyen çocuk bu. Bu hacklemiş yayını.
Tam bir hacker ya. Hacker tipi var.
Şu an tespit ettik. Kendisi Etiler Otelcilik'te okuyor şu an. 9. sınıfı yeni bitirmiş. Ben şu an tespit ettim.
Can resmi büyütsene be. Resmi büyütsene.
Bizim ekibimiz tespit etti. Gördüğünüz gibi yayını hackleyen çocuk bu. Bu adam. Yayını hackleyen.
Profesör Doktor Furkan buldu bunu.
Evet, Furkan da ekibimizin zaten başında. Hemen yan odadan katılıyor Furkan.
Donuna kadar alacağız onun.
Murat, beğendin mi bu arada fotoğrafı? Nasıl?
Abi.
Hadsiz herif ya. Sen kimsin ya? 14 yaşında çocuk ya. Bana ddos atmaya kalkıyor ya.
Abi, abi, abi baksana ne kadar şirin. Biz bunu nasıl şey yapacağız? Savcılığa vereceğiz ya.
Ya abi ben bunu veririm. Bak şunu zaten bak. Şu görüyor, şu kravatı görüyor musun? Üç şeridi çıkarmış böyle beyazını falan. Okulunda moda herhalde bunun o dönemlerde. Bilemeyeceğim artık.
Abi gözlüklerine bak ya. Gözlükleri abi çok güzel değil mi ya? Çocuk yazık ya bu çocuk, yapmayalım böyle şeyler ya.
Saça başa bak ya. Saça başa bak ya.
Kim, kim bu oç beyler?
Bu nedir? Bu ne hadsizlik? Sen kimsin ya? Sen kimsin ya? Sen kimsin? Sen kimsin? Arkadaşlar, bu çocuğun bana ev adresini bulana 3 haftalık modluk veriyorum. 3 haftalık modluk. En ihtiyacı olana gidiyor. 3 haftalık modluk buradan. Ev adresini bulun yeter.
Pis diye dostçular. Naruto hoş geldin kanka.
Sağ alttan da güzel bir bildirim. Batuhan.
Şşş, dur baba. <laughs> Şşş, dur. <laughs> İki kişi daha kaybetme. <laughs> Beyler golüm.
Ben ama derdim benim bu çocukla değil. Ben bu çocuğun şu an benle eşit bir tane abisi varmış. Ben onunla uğraşacağım. Ben bunun gibi ufak çocuklarla uğraşmam. Bu işleri öğreten kesin bu abisi. İsmi de benle de aynıymış. Çağan'mış adı. Çağan Çakır'mış. Tipi falan da bayağı bana benziyor. Ben bununla uğraşacağım arkadaşım. Bu ne hadsizlik ya. 14 yaşında çocuk gelmiş benim. Evet arkadaşlar, yeni gelenler. Şu çocuk. Kanala ddos atan çocuk bu. Kaldırıyorum şu an.
Tam Arma 2 oynarken pat diye attı çocuk ya DDoS'u.